I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şevki Yasin Soner. Bugün sizinle beraber yeni bir klasik airsoft tabanca incelemesiyle karşınızdayız. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bugünkü kutu biraz büyük. Browning ve dipçikli. Kendinden dipçikli. Şimdi silah kanalları engelleniyor arkadaşlar. Hemen yoruma en sevdiğiniz klasik tabancayı yazın. Yazdınız mı? Videoya like atın. Attınız. Tamam. Bu tabancayı yüzde on deltasays indiriminde Polygon Store'dan alabiliyorsunuz. Bütün ama bütün W E tabancalarında yüzde on deltasays indirimi de mevcuttur. Buradaki Browning'i yine yüzde on deltasays indirimiyle alabilirsiniz. Şimdi kutuyu açalım mı? Gel. Bir tabanca için büyük bir kutu. Bak, bir airsoft tabancası için büyük bir kutu. Bilmiyorum, eve böyle bir şey gelirse ben ne yaparım. Ve kutuyu açtığımız zaman klasik manuel. Otomatik değil, manuel. Ve kocaman kutunun içerisinden bir tabanca, bir dipçik çıkıyor. Evet, bu dipçik ne? Hemen anlatayım. Hemen anlatayım. Şimdi tabancayı alayım. Tabanca, ilk önce tabancayı anlatayım. Şimdi tabancamız Browning dereceli. Eski topraklar öyle der. Dereceli. Gezi ayarlanabiliyor. Yükseklik ayarı ayarlanabiliyor arkadaşlar. Ee, emniyet slide'ı ileri geri gitmez şuradan. Çok değişik bir tabancadır. Oyuncakta blowback var. Blowback sistemi var. Gerçekçiliği arttırmak için. Üstünde herhangi bir yazı yok. Üstünde herhangi bir yazı yok. Gördüğünüz gibi. Çok klasik bir oyuncak diyebilirim. Ya gerçeği de çok şey. Klasik. Bu da öyle. Ee, ahşap. Ahşap. Horoz. Horoz. Tetiğe basmadan gördüğünüz gibi gerçeği gibi tetik düşmüyor. İlla şarjörü takıp tetiği boşa düşürmeniz gerekiyor. Onun dışında siz horozu kursanız da şarjör takılı değilken tetik düşmez. Bu da gerçeğiyle birebir aynı.
Arkada şöyle bir aparat yeri var. Gerçekten değişik. Ama şarjörü bir ilk önce anlatayım. altı milimetre plastik boncuk atıyor. Green gazlıdır. Airsoft oyuncağı olduğu için de yedek parça olarak sıkıntı yaşamazsınız. Onun dışında başka bir şey var mı? Yok. Şimdi gelelim konuya. Bu bir dipçik arkadaşlar. Aslında e, her ne kadar dipçik olsa da bu aslında gördüğünüz gibi dipçik olabiliyor. Ve bu şekilde. Çok uzun ya. Çok uzun. Gerçekten çok uzun. Ya ilk Roni diyebilir miyiz buna? İlk Roni diyebiliriz. Gerçekten ilk Roni diyebiliriz buna. Şimdi ee, gördüğünüz gibi aslında bu bir dipçik. Bunu çıkardığınız zaman ise kutunun içine şöyle ve çanta oluyor. Evet, dipçiği aslında kendi çantasıdır. Bu açılır mı? Yok, açılmaz. Yani çok farklı bir tabanca. Koleksiyonluk bir tabanca. Gördüğünüz gibi içi nasıl? Şöyle. Yani dipçiği, tabancanın dipçiği, tabancanın dipçiği demek de zaten farklı bir şey. Tabancanın dipçiği çanta olması da farklı bir şey. Ee, değişik. Gerçekten değişik. Tetik. Şimdi tetiğine girelim. Bunu bırakalım. Bunu bırakalım. Ben tetiğine gireyim. Şimdi tetik de gerçeğiyle aynı. Bu arada Browning kullandım ben. Gerçeğiyle birebir aynı. Sökümü bile aynı. Biraz boşluk bak. Boşluğu aldım. Boşluk bile ağırlıklı. Ve sonra duvara geliyorum. Duvarı açıyorum. Tekrar. Boşluğu aldım. Tetiğe bastım. Reset. Reset'e bakalım. Yuh. Oo, reset olmadı. Bir dakika. Değişik bir dakika. Heh. Tam ortada. Ama çok değişik bir şey var. Resete var. Bulamadım resete. Heh, bak şu an buldum. Bastım. Bak tekrar gösteriyorum. Bak.
Heh, buldum. Yani <laughs> anlamadım lan reseti. Tekrar, tekrar. Bak. Geldim. Burası. Tam burası. Tam burası. Ve sonra basıyorsun. Çok farklı. Çok farklı. Gerçekten farklı. Şimdi biraz atış yapalım. Dipçikle mi atalım, dipçiksiz mi atalım? Dipçikle atalım. İki türlü de. Tamam. Doldurması nasıl? Yine eziyet. Abi klasik tabancaların hepsi böyle. Eziyet usulü arkadaşlar. Tek tek şöyle. Çift sıra şarjörü. Aa, böyle tutmam gerekiyor. Bak şuradan çekersen, yukarıdan çekersen şöyle daha iyi anlaşılır. Çift sıra ve şarjörü ilk defa dik tutman gerekiyor. Normalde hep aşağı doğru tutarız. Bunda dik. Ve bunun şarjör şeyi, e, lipi metal. Evet. İlginç. Bak. Değişik değişik detaylar var ha bu tabancada. Evet. Şimdi şarjörü koydum. Ağza verdim. İlk atışımı yapıyorum. İyiymiş. Bir mesafeye bakalım. Mesafeye bakalım. Şöyle. Karanlığa. Yani atıyor. Biraz hopapı ayarlamamız lazım. Şu an hopapı ayarlayamam. Ya, arazide sökmek istemiyorum arkadaşlar. Arazide sökmek istemediğim için şey yapamam. Sonra parçasını kaybedeceğim. Şevki uğraşacak. Gerek yok. Şimdi dipçik de atalım ama. Şarjörlerin köşesi o kadar şey yapmışlar ki, sivri yapmışlar ki doldururken inanılmaz elimi acıtıyor. Evet. Şimdi şarjörü doldurdum. Ağza verdim. Emniyeti kapattım. Ah. Ha, emniyet böyle kapanıyor. Tamam. Emniyeti kapattım. Dipçiyi taktım. Emniyete açtım. Oğlum çok uzun lan bu.
Bitti. Tekrar dolduruyorum. Buna taktikal hiçbir şey yapamaz. <laughs> Şarjörü koyuyorum. Ha. Atış yapıyorum. Şarjörü çıkardım. Evet. Tabanca gördüğünüz gibi. Bu tip durumlarda ne olmuş oluyor? Soğuk havada şarjör soğuduğu için, mekanizma da soğuduğu için çok fazla atış yapamayınca gazı boşaltıyor. Mekanizma artık çalışamadığı için gazı dışarı atıyor. Bu da diyor ki artık beni kullanma, yoksa başına iş açarım. <laughs> Güzel bir mesaj veriyor. Ee, tabanca hakkında şunu söyleyeyim. Çok güzel koleksiyonluk bir tabanca. Bunu al, duvara koy. Hatta gerçek bir <laughs> Browning'in varsa bu dipçiyi alıp kullanabilirsin. Çünkü birebir aynı. Hiçbir fark yok. Onun dışında gerçekten e, Airsoft'ta koleksiyonluk bir şey yapıyorsanız bu tabanca sahip olmanız gereken tabancalardan bir tanesidir. Klasik oyuncakları sevin. Klasik oyuncaklar özeldir. E, ama Airsoft oyunlarında çıkarıp harap etmeyin. Tabii bu kişiden kişiye kalmış. E, artık kişiden kişiye kalmış. Tabii ki de isteyen Airsoft oyununa çıkarıp oynayabilir. Ama performans olarak yetersizdir. Gördüğünüz gibi iki şarjör de direkt tıs etti. Koleksiyonluk oyuncaklar duvarda güzeldir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.